Mustafa, üzülme. Hepsi geçecek. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek.
Hiç sanmıyorum validem.
Hürrem'in sonu geldi. Baban bu kez hakikati gördü oğlum. Gereğini yapacaktır. Aksi halde ben gereğini yaparım.
Sakın. Siz bu meseleye dahil olmayın. Hürrem Sultan artık beni aldı karşısına.
Mustafa.
Validem, İbrahim Paşa'nın hakkı var. Biz ne söylersek söyleyelim, babam hep Hürrem Sultan'a inanacak. Ne yaparsa yapsın onu hep affedecek.
Boşuna büyücü olduğunu söylemiyorlar. Sanki mil çekmiş babanın gözlerine. Yazık. Onu senden bile üstün tutuyor belli ki.
Bu sefer her şey farklı olacak validem. Siz ne ıstırap çektiyseniz mislini yaşayacak.
Mustafa, sakın. Uzak dur o kadından. Mustafa, aklında ne var? Korkutma beni Mustafa.
Korkmayın validem. Hürrem Sultan'a en büyük ceza onu evlatlarından ayırmak olacaktır.
Validemiz teamülleri Mustafa'm için bile uyguladı. Daye kim ki? Çeksin cezasını. Validem, malum Daye Hatun gitti. Yine haznedar kim olacak karar verdiniz mi?
Aklında biri var belli ki. Dur tahmin edeyim. Gülşah mı?
Daha evvel tecrübe etti. Tabii siz de münasip görürseniz.
Fatma, Hürrem nerede, dairesinde mi?
Değil sultanım. Hünkârımızın yanına gitmiş.
Geceyi yanında geçirecek belli ki.
Bu son gecesi olur inşallah.
Amin. Sultanım, Nigar'ın haznedar olması hiç iyi değil. Yolumuza taş koyacak hep.
Sormam, bu kötü oldu. Neyse icabına bakarız. Sabah tez davranın. Hürrem dairesine dönmeden şehzadeler alınmış olacak. Hata istemiyorum.